Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi size bomba gibi bir e, haber vermek istiyorum. Gerçekten de kaçırılmayacak bir fırsat. Belki senede bir, iki senede bir ancak böyle bir fırsat ele gele- geçer. Şimdi arkadaşlar, e, duyan arkadaşlar vardır, duymayan arkadaşlar vardır. Tabii ki ben de bu videoyu duymayan, bilmeyen arkadaşlar için çektim. Bilmeyenler varsa izlesin arkadaşlar, e, bu fırsatı kaçırmasın. Şimdi arkadaşlar, lafı fazla uzatmadan direkt konuya geçiyorum. METAKINGS e, token'ı herkes biliyordur umarım. Şimdi Meta ailesine ait olan bu METAKINGS jetonu e, Hotbit borsasına girdi. Şimdi direkt göstereyim de arkadaşlar. Hotbit'i açıyoruz. Şimdi markete girelim. M T K, METAKINGS yani. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, şu anda borsada işlem görüyor. Şu anda sıfır nokta yetmiş üç sent adeti. Ama arkadaşlar şimdi e, bu e, borsaya girdi. Şu anda borsada olduğu için e, ön satışı yoktur diye düşünen arkadaşlar vardır. Ancak öyle değil durum. Şu anda yeni borsaya girdiği için e, ön satışı da halen devam ediyor. Bu gerçekten kaçırılmayacak bir fırsat. Şimdi e, Trust Wallet cüzdanda da size göstereyim arkadaşlar. Elim terlemiş, açamadım. Bir saniye. Neyse. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda bende sekiz bin adet METAKINGS var ama sadece sekiz bin değil, ben baya bir fazla aldım. Şimdi size, sizlerle beraber hani inanmayan, güvenmeyen arkadaşlar için bunu göstermek istiyorum. Gerçekten de kaçırılmayacak bir fırsat. Şimdi arkadaşlar tekrar cüzdanımızı açıyoruz. Evet arkadaşlar, sekiz bin bir adet burada. Diğer cüzdanlara da geçeyim arkadaşlar. altı yüz elli dört adet burada. Son cüzdanım. beş bin üç yüz adet METAKINGS burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu cüzdanda da yedi bin dört yüz seksen yedi adet artı. Arkadaşlar baya bir aldım. Fırsat bu fırsat yani. dört bin sekiz yüz altmış yedi adet artı. Son bir cüzdanımız kaldı.
üç bin üç yüz altmış yedi adet de burada arkadaşlar, toplam yirmi dokuz bin altı yüz yetmiş altı. Ancak ben bin üç yüz otuz üç adet daha al-, aldım. O daha gelmedi. Satın alımdan sonra yani bir bazen iki saat içinde, bazen beş altı saat içinde geliyor. Yani o da gelecektir. Artı bin üç yüz otuz üç daha otuz bir bin dokuz adet METAKINGS yapar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, eee, bu Metakings'i bence kaçırmayın. Bunların kilidi yirmi üç Şubat'ta açılacak. Bu ön satıştan alınanlar ön satışta sudan ucuz. Yani sudan ucuz kelimesi gerçekten burada hakkını vermiş. Arkadaşlar size göstereyim nasıl alındığını da. Ben satın alım linkini açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Videonun açıklama kısmını oradan alıp alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Meta, MetaMask ya da Trust Wallet cüzdanınızdan, e, tarayıcıya girdiğinizde, e, ağı Smart Chain olarak değiştiriyoruz. Ağı Smart Chain olarak değiştirdikten sonra Connect deyip cüzdanı bağlıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurada, e, şu bir dakika. Şu sıfır yazan yerde sizin smart ne kadar B N B'niz, yani Smart Chain paranız olduğunu görürsünüz zaten, e, Connect dediğinizde. E, ko-, e, paranızı yatırdıktan sonra, hani cüzdanınızda yeteri kadar B N B'niz falan olduktan sonra arkadaşlar buradan şu Enter Amount yazan yere, e, ne kadar, e, B-, B-, e, B N B karşılığı almak istiyorsanız alabilirsiniz. Minimum, minimum alım sıfır nokta sıfır bir B N B'ye alınıyor. sıfır nokta sıfır bir B N B şu anda beş dolar civarı falan arkadaşlar. beş dolara iki yüz elli adet, e, M T K yani METAKINGS token'ı veriliyor. Yani gerçekten de kaçırılacak bir fırsat değil arkadaşlar. Bunun kilidi şöyle de göstereyim arkadaşlar. E, kilit açma pardon. Unlock, e, unlock date yani kilit açma tarihi yirmi üç Şubat iki bin yirmi iki. Şunun şurasında bir ay kalmış arkadaşlar. İ D O bitmeden, bu ön satış bitmeden siz de bu fırsattan faydalanın. Hani abartaraktan girin de demiyorum ama almadan da geçin demiyorum. Yani bu gerçekten güzel bir fırsat, kaçırılmayacak bir fırsat. Hani insanı zengin de edebilir, yerinde de saydırabilir. Ona bir şey diyemem. Sonuçta bu bir borsa. Hani borsa derken hani sonuçta borsaya girmiş bir coin'dir. Hani fiyatı düşer, yükselir ama aldığınız parayı garanti alırsınız.
Misliyle alırsınız. Yani bu düşse düşse en fazla elli sente düşer, kırk sente düşer tahminimce. Hani o kadar da düşmez. Bir de ayrıca biliyorsunuz ki arkadaşlar şu anda e, kripto parada ayı borsası mı, e, ayı borsası mı diyorlar, ayı piyasası mı diyorlar, ne diyorlar, öyle bir şey diyorlar. Hani e, bütün kripto paralarda bir düşüş var. Yani bu e, Şubat, Mart gibi tahminimce Şubat, Mart bilemedim, en geç Nisan gibi uçmaya başlar. Piyasalar tekrar hareketlenir. Biliyorsunuz Bitcoin altmış bin dolara yaklaşmıştı. Şu anda otuz beş bin, otuz altı bin dolara düşmüş. Ee, arkadaşlar hani gerçekten kaçırılacak bir fırsat değil bu. Şimdi e, ayrıca şunu da eklemek istiyorum arkadaşlar. Şöyle buradan çıkış alayım. Şimdi bu METAKINGS token'ı detaylı incelemeyen arkadaşlar vardır. İnceleyen arkadaşlar vardır. İncelemeyen arkadaşlar vardır. O yüzden e, bu videoyu biraz da Türkçe çevirisinden alalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tekrar geldik siteye. Şuradan Türkçe çevirelim. Evet. Ne diyor? Kilit açma tarihi yirmi üç Şubat iki bin yirmi iki. Evet arkadaşlar, bu borsaya girmiş. Artık bunun scam çıkma, yani sahte çıkma ihtimali ortadan yok olmuş. Kesinlikle öyle bir durum olamaz artık. Ee, sonuçta borsada sadece ön satıştan hani çok çok ucuz e, bir fiyata alıp yirmi üç Şubat'tan sonra istediğiniz zaman arkadaşlar e, bunu nakde çevirebiliyorsunuz. Tabi Hotbit'te e, nakite şu şekilde çevirirsiniz. Trust Wallet cüzdanınızdan arkadaşlar alırsınız. E, bu Trust Wallet cüzdanınızdan Hotbit e, cüzdanınıza aktarırsınız. O Hotbit cüzdanınıza aktardıktan sonra tekrar bu sefer de e, satışını yapar, e, U S D'ye yani dolara çevirip e, Binance ya da başka bir hangi şeyde şeyiniz var, hangi borsada hesabınız varsa para çekimini yapabil-, yaptığınız oraya aktarıp e, oradan paranızı banka hesabınıza çekim alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şurada şu detaya da öz-, e, dikkatinizi çekmek isterim. Sonra vay efendim şöyle oldu böyle oldu çekemiyorum e, ya da gönderemiyorum demesin kimse. Arkadaşlar e, yirmi üç Şubat'tan sonra Yani yirmi üç Şubat'ta ya da yirmi dört Şubat'ta, yani yirmi dört Şubat dememin sebebi şu, belki yirmi üç Şubat'ın gün sonu, yani gün sonu nedir? yirmi dört Şubat olur. yirmi dört Şubat'ta belki açılır. Ee, yani büyük bir ihtimal yirmi üç Şubat'ta belki hemen açılmayabilir. Bu kilitli, ön satıştan alınan kilitli M T K'ların kilidi. Şimdi yüzde elli, e, yirmi üç Şubat'ta yirmi dört Şubat'ta yüzde ellisi açılacak. yüzde ellisi açıldıktan sonra ne diyor? İlk jetonların kilidinin açılmasından iki hafta sonra açılacak diğer yüzde ellisi. Diyor ki evet, jetonlarınızın yüzde ellisi Şubat ayına kadar ve kalan yüzde ellinin kilidi, yani Şubat ayına kadar dedi. Bu Türkçe çeviride bir hata oluşuyor. Yani, e, Şubat ayının içinde yirmi üç Şubat'ta açılacak ve kalan yüzde ellinin kilidi de ilk jetonların kilidinin açılmasından iki hafta sonra açılacaktır. O zamana kadar hiçbir jeton üzerinde kilit olmayacak ve piyasa fiyatı çok büyük ve istikrarlı olacak diyor. Yani, e, yirmi üç Şubat'ta hemen hepsini satamayacaksınız. Onu da eklemek istiyorum. yirmi üç Şubat'ta arkadaşlar, e, yüzde aldığınız M T K'ların yüzde ellisini satabileceksiniz. İki hafta sonrasında diğer yüzde ellisini satabileceksiniz. Ha hemen, e, şöyle bir durum var. Satabileceksiniz derken hemen, e, tarih geldiğinde, o tarih geldiğinde hemen hepsini satın diye bir kaide de yok. İsterseniz bunu stak edebilirsiniz. İsterseniz daha da değerlenmesini, e, bekleyip o zaman da satabilirsiniz. İsterseniz de ihtiyacınız varsa ya da yoksa da keyfe keder hepsini de, e, satabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bir de şöyle bir durum daha var. Ee, iPhone telefon kullanan arkadaşlar için şunu söyleyeyim. iPhone'da, e, Trust Wallet'ta, e, şey yok. E, DApps özelliğini kaldırdılar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Trust Wallet iPhone sürümü için e, şu aşağıda ayarlan yanında görünen DApps, yani tarayıcı kısmı var ya arkadaşlar. Bunu e, iPhone güncellemesinde kaldırdılar. E, herkesin bilgisi olsun. E, iPhone kullanan kullanıcılar arkadaşlar nasıl alacak onu da söyleyeyim. Safari tarayıcılarına girdikleri zaman e, aynı şekilde hani ha Safari ha Google Chrome fark etmiyor. Yani sonuçta ikisi de tarayıcı. E, Saf- iPhone'da Safari tarayıcı daha yaygın kullanıldığı için söylüyorum arkadaşlar. Safari ya da kullandıkları e, web tarayıcılarına girip E, linkten siteye girip şuradaki e, connect bağlantısını tıklayıp cüzdanlarını bağladıktan sonra zaten e, B N B miktar e, hesaplarında olan B N B miktarlarını görürler. Ondan sonra e, satışını alırlar. Ne kadar alacaklarını yazıp enter amount yazan yere ne kadar alacaklarını yazarlar. Ve satışla e, collect e, connect wallet deyip yani e, pardon orada buy yazar arkadaşlar. Bir dakika, şu şekilde olması lazım. sıfır nokta sıfır bir diyelim. Göstermelik, denemelik. Hadi, bağlanmamışız pardon. Bağlanalım. Evet. Buy M T K now yazıyor. Arkadaşlar şu, aynen bu şekilde. Yani hani ben kendim bayağı bir aldım. Gördüğünüz gibi cüzdanımda da tek tek gösterdim size. Hani yatırım tavsiyesi mi dersiniz? Ben hani gerçek e, dışı bir bilgi kimseye vermek istemem. Şöyle söyleyeyim. Coin scam değil. Coin gerçek. Yatırım tavsiyesi demem. Çünkü neden? Şimdi şu anda borsa fiyatını gö- tekrar göstereyim size arkadaşlar. Açılsın. İnternette biraz kötü. Heh. Açılıyor. Bir dakika, bir geri dönüş yapayım da bir daha gireyim. Evet, günce Hotbit'te de güncelleme gelmiş arkadaşlar. O yüzden de uyarı veriyor. Onu videoyu çektikten sonra güncelleyeceğim zaten. Şimdi arkadaşlar tekrar market diyoruz. M T K'ya bastık. Evet. Ha. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar, borsaya giren e, herhangi bir coin'den insanın korkmasına gerek yoktur. Ha, yatırım tavsiyesi e, olarak vermememin sebebi de şudur. Şu anda fiyatı sıfır nokta yetmiş üç dolar, yani yetmiş üç sent diyor. Bu yirmi üç yirmi dört Şubat'ta bir dolar da olabilir, iki dolar da olabilir, on dolar da olabilir. Sonuçta bu bir borsadır. Ama elli sente de düşebilir, kırk sente de düşebilir, on sente de düşebilir. Ama on sente bile düşerse paranızı misliyle katlamış oluyorsunuz. Hani yani yatırım tavsiyesi dememek, e, demememin sebebi e, budur arkadaşlar. Hani para sağlam. Para, paranızı garanti çekersiniz. M T K'larınızı satar, e, paranızı banka hesabınıza garanti çekersiniz. Ona hiçbir şey demiyorum. Ama e, Fiyat konusuna kesinlikle kimse, yani kim ne derse zaten yalan olur. E, sahibi bile bilemez ki o tarihte ne olacağını. Hani ne olacağını derken hani fiyatının, e, kurunun e, kaça düşüp ya da kaça yükseleceğini kimse bilemez. Ama e, bunun toplam arzından dolayı gerçekten fiyatı ciddi bir artış gösterecektir. E, zaten e, çok sağlam bir proje. Bu sağlam bir proje olduğu için e, yani tutulma ihtimali çok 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 yüksek. Hatta Binance Binance borsasına girme e, üzerinde çalışıyorlar, uğraşıyorlar arkadaşlar. Oraya girdiği zaman zaten bu en az on on beş dolara çıkar. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmıyorum videoyu, biliyorsunuz ben fazla kendim video çekmiyorum. Ee, hatta neredeyse hiç çekmiyorum. Ben sadece bu fırsatı e, herkesle paylaşıp e, hani herkesin bir şeyler kaldırmasını, e, bir belli bir miktarda bir para kaldırmasını bek, e, istediğim için çektim. Hani size diyebileceğim tek şey, şu fırsatı kaçırmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.